Hobi Danışmanı Gürbüz Bey, hoş geldiniz beyefendi.
Merhaba Eray Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Siz nasılsınız?
Makinanızı, makinanızı aldınız, yüzler gülüyor.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim sizlerden.
Ee, her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olasın.
Makinalarınızın fotoğraflarını, videolarını da sosyal medyada paylaşacağım izninizle.
İnşallah.
Her şey gönlünüzce olsun. Hibeniz toplam iki yüz altmış bin lira ve sertifika destekleriyle beraber iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş bin liraya kadar bulacak. Bilginiz olsun.
Çok
İnşallah desteklerimizin de devamını göreceksiniz. Çalış, birlikte çalıştığımız süreçte.
çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, ürettiğiniz, ürettiğiniz makinaların isimleri ne?
Başarılarınızın devamını dilerim.
Biraz bahsedin.
Ürettiğimiz makineler e, timsah makası, hidrolik makina, e, balta pres, e, çelik balyalama, e, plastik kırma, hidrolik üzerine ne olursa yapıyoruz.
Paylaşacağım ben onları. Evet. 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 Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
iki yüz bin liralık makine teçhizat hibenizde aldığınız makine ne?
S N elli, S N seksen torna.
Kaç metre?
üç metre.
İnşallah üç metreye kadar bütün metalleri işler ve imalatınıza devam edersiniz.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun Eray Bey.
Ankara Hurdacılar Sitesi.
Ankara Hurdacılar sitesinden arıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Yer, sağ olun.
Görüşmek üzere.